Dört büyüklerin gözdesi Romulo'nun yeni adresi belli oldu. İtalyan ekibi Roma, Göztepe'nin Brezilyalı golcüsü Romulo için Türkiye'ye geliyor. Seri temsilcisinin yüksek bir bonservis bedeliyle işi bitirmesi bekleniyor. Göztepe'deki performansıyla Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor'un ilgisini çeken Romulo'nun yeni adresi belli oluyor. İtalyan ekibi Roma'nın temsilcilerinin çok kısa bir süre içinde Türkiye'de olacakları öğrenildi. otuz Haziran iki bin yirmi sekiz tarihine kadar mukavelesi bulunan bir nokta doksan üç boyundaki santrfor konusunda son derece ciddiler. Seri ekibinin yüksek bir ücreti ödemeye hazır olduğu kaydedildi. Göztepe, yirmi üç yaşındaki futbolcu için Brezilya ekibi Atletico'ya iki nokta beş milyon vermişti. Süper Lig'de yirmi altı maça çıkan Sambacı, on bir gol ve dokuz asiste imza attı. Ayrıca Türkiye Kupası'ndaki dört mücadelede de dört kez ağları sarstı. Güçlü fiziği ve bitirici vuruşlarıyla öne çıkan futbolcunun da Roma seçeneğine sıcak baktığı öğrenildi.